Ben seni yalnız bırakmam. Ben de geleceğim. Anneciğim ne olur müsaade edin bizimle gelsinler. Orada ne yapacak tek başımıza? Bizi kim koruyacak? Mehmet abimle Selim'le bizimle gelsin. Beyazıt da gelsin.
Olmaz. Bir şehzade saraydan ayrılamaz.
Geleceğim. Bir şehzade annesinin yanında gider. Kime ne?
Mehmet, benim aslan oğlum. Beyazıt ve Selim daha çok küçük. Abileri olarak onların başında olman lazım. Sen büyüdün artık. Kocaman oldun. Bir gün gelecek, baban gibi kuvvetli bir sultan olacaksın. Bu cihanı sen yöneteceksin.
Ben sultan olmak istemiyorum. Senin yanında olmak istiyorum.
Mehmetciğim, kardeşlerin sana emanet.
Merak etme anne. Hepsine çok iyi bakacağım. Seni çok özleyeceğim.
Külahım, haremdeki gözüm kulağım sensin. Olan biten ne varsa gelip anlatacaksın bana.
Anlatırım elbet sultanım. Ama siz gidince beni burada tutarlar mı bilmem.
Ne yap et burada kal. Onlardan gibi görün. Kendin gelemiyorsan da başkalarını yolla. Burada neler olduğunu bilmem lazım.
Emredersiniz.
Sultanım, arabanız hazır. Gitme vakti.
Ben önden gideyim.